Kaybolma, gel buraya. Yine kayboldu. Nereye kayboldu bu kız? Buradaymış. <laughs> Hadi sür bakalım Defne. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Defne. Gel buraya. Aa, Defne kayboldu. Nereye gitti Defne? Nereye gitti? Ben sana gitme demedim mi? Defne buraya gel dedim. Hadi sür. Kaybolma, gel buraya. Yine kayboldu. Nereye kayboldu bu kız? Buradaymış. <laughs> Nereye gittin sen? Uuu, uçuyor.
Geri dolaştım.
Hmm. Yoruldun mu? <laughs> Yakaladım bu defa. Yakaladım.